Herkese selamlar dostlarım. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün PUBG Mobile'da sizlere PUBG Mobile'deki en iyi 4 parmak kontrollerini ve hassasiyetlerini kodlarıyla birlikte vereceğim dostlarım. Videoya geçmeden önce 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum dostlarım. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle direkt ben videonun başında siz bana sormadan hassasiyet kodlarını ve kontrol kodlarını vereyim. Şöyle girelim. Önce bir kodu vereyim, sonra size kontrolleri anlatacağım. Daha sonra aynı şekilde hassasiyetleri de anlatacağım. Şu şekilde görüyorsunuz, kontrol kodum bu. Alalım. Sonra çıkıyorum. Direkt hassasiyete giriyorum. Buradan da şuradan şöyle şunu yükleyelim. Şunu paylaş diyorum. 4 parmak diyoruz. Şu şekilde hassasiyet kodlarımı da görüyorsunuz. Bunu da kopyala ve paylaş diyorum. Hassasiyet ve kontrol kodlarımı paylaştığıma göre şimdi öncelikle genel kontrol ayarlarımı göstereyim. Oyunum İngilizce, o yüzden kusura bakmayın. Zaten butonların yerleri her dilde aynı olacağı için kendinizle karşılaştırabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim yavaş yavaş. Böylelikle kendinize göre aynı hassasiyetleri, aynı ayarları alabilirsiniz. Şimdi buton ayarlarını göstereceğim. Birkaç tane farklı kombinasyon önereceğim size. Öncelikle şu anda gördüğünüz gibi benim dürbün butonumu görmeyenler için sol üstte bombayı iptal et tuşunun orada. Görüyorsunuz sol üstte. Araçtan çık butonum yine aynı şekilde sol üstte. Sağ üstte eğilme butonu var. Neden sağ üstte? Siz bunu sağ altta da alabilirsiniz. Birçoğunuzun kullandığı kombinasyon bu. Ben niye buraya aldım? Eğer bu eğilme butonu sağ altta olursa baş parmağıma çok fazla yük biniyordu. İşte eğilmeyi oradan yapıyorum, zıplamayı oradan yapıyorum, yere yatmayı oradan yapıyorum, piklemeler orada, ekranı döndürme orada, silah değiştir, bomba, her şey orada olacağı için çok fazla yük biniyordu ve bu yükü biraz azaltmak için eğilme tuşunu, en çok kullandığım tuşu sağ üstte koydum. Mantıklı geldi bana. Öneriyorum. Bu şekilde kullanabilirsiniz eğer kullanabilirsiniz. Yok ben kullanamam diyorsanız sağ alta alabilirsiniz. Eğer size uygunsa sol üstte de alabilirsiniz. Fark etmiyor. Bu çık butonunu buraya da alabilirsiniz. FPP tuşu aynı şekilde çık butonunun altında. Araçtan çıkma butonu. Yani çok fazla bir sıkıntı yaşatmadığı için bana açıkçası ben pek fazla kurcalamadım. O şekilde kalabilirler. Hassasiyetlere gelecek olursak. Gelişmiş ayarlar size geliyor mu bilmiyorum. Benim şurada sağ üstte gelişmiş ayarlar kısmı var. Orada birkaç ayarım var benim. Size verdiğim ana hassasiyetler otomatik silahlar için geçerli. Keskin nişancı tüfekleri için özel hassasiyetler yaptım. Çünkü keskin nişancı tüfekleri sayıca daha az olduğu için onlara özel hassasiyet yapmak daha kolaydı. Ben de normal hassasiyetlerimi otomatik silahlara göre ayarladım. Çünkü daha fazlalar. Az olan silahları, keskin nişancı tüfeklerini de özel hassasiyet ayarladım. Hassasiyetleri bir göstereyim şuradan. Belki bu da geliyordur ama eğer gelmiyorsa diye ben size gösteriyorum. Şöyle görün hassasiyetleri. Hassasiyetler bu şekilde. Bu hassasiyet M24 için, AVM için, hepsi için aynı. Nasıl özel hassasiyet yapacaksınız? Ayarlar bu işte gelişmiş ayarlar kısmına geldiğinizde keskin nişancı tüfeklerine geleceksiniz. İkinci sırada burada ekle kısmına basıyorsunuz ve silahlarınızı seçiyorsunuz. Ben hepsini eklemiş olduğum için silah gözükmüyor SR kısmında.
Bu şekilde kontrollerinizi ve ayarlarınızı ayarlıyorsunuz. Hassasiyetlerinizi, şimdi benim hassasiyetlerimi aldınız diyelim ki, sizin cihazınıza birebir uyum sağlamayabilir. Sizin cihazınıza birebir uyamayacağı için size kendi hassasiyetlerinizi nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle benim hassasiyetlerimi aldınız. Bir temel olarak baz alabilirsiniz. Gayet klasik bir hassasiyettir. Jiroskop kullanmayan birisi kesinlikle benim hassasiyetimi almasın. Çünkü benim hassasiyetlerim, kamera hassasiyetleri çok düşük. Çünkü jiroskopla kullanıyorum. İşin çoğunu jiroskop hallediyor. Neyse, jiroskop kullandığınızı varsayıyorum. Hassasiyetleri aldınız. Ne yapmanız gerekiyor? Antrenman moduna geliyorsunuz kardeşim. Elinize bir tane M762 veya AKM, diğer elinize M4 alıyorsunuz. Buradan 6x, 3x, 4x alalım. 2x'e pek gerek yok. Eğer kullanıyorsanız alabilirsiniz. Geldiniz. Öncelikle silah kesinlikle boş oluyor, görüyorsunuz. Sadece şarjör takabilirsiniz. Aldığınız silahı. Hızlı dürbün değiş kapanmış galiba. Onu bir açayım ben. Yo, açık. Bakayım. Hızlı dürbün değişim bug'a girmiş. Neyse. Geliyorsunuz. 4x'i takıyorsunuz. Heh, düzeldim. 4x'i taktım mesela. Kullandığınız bir dürbün. Geliyorsunuz kardeşim buraya. Jiroskop kullanacak bir şekilde şöyle. Önce bir sprey atıyorsunuz, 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 atıyorsunuz. Bak. Mesela 10 tane mermim var. Telefon tavanı gösteriyor. Bu ne demek oluyor? Benim 4x hassasiyetim jiroskopumun hassasiyetine göre azmış. Biraz daha arttırabilirim. Ben arttırmıyorum çünkü M762'nin boş haliyle sprey attığım falan yok. Yani çok da fazla olduğu zaman biraz da böyle eğimi kaçırtabiliyor. O yüzden genelde M4 kullandığım için M4'e göre ayarlı benim 4x hassasiyetim. Ama eğer M762'm doluysa, işte şarjörleri, işte eklentileri falan takılırsa zaten sekmesi azalacağı için 4x'e sprey atabiliyorum. Neyse, sonrasında 3x'e geliyorsunuz. Aynı şekilde alıyorsunuz 3x'i. Sprey atıyorsunuz, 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 atıyorsunuz. Bakın mesela 3x hassasiyetim biraz daha iyi. Telefon bu şekilde kalıyor. Tam böyle tavanı göstermiyor. Yani 3x hassasiyetimi ellememe gerek yok. Tam tersi de olabilir. Diyelim ki spreye attınız, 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 attınız. Şeyiniz, telefonunuz hala dimdik. Telefon dimdik. Bunun biraz yatık olması gerekiyor. Tamamen dik kalıyorsa demek ki hassasiyetiniz çok çok fazla. Bunu biraz düşürmeniz gerekiyor. Çünkü hassasiyet çok fazla olursa jiroskop en ufak bir temasta çok fazla döner ve <clears throat> eğiminizi asla rakibe götüremezsiniz. O yüzden benim tavsiyem hassasiyetlerinizi gayet uygun bir şekilde ayarlamanız. Ne fazla olsun ne az olsun. Aynı şekilde bunu tabi lazer için de yapabilirsiniz. Şöyle diyelim ki aldınız lazeri. Lazerde sprey atıyorsunuz, atıyorsunuz, atıyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi şöyle kaldı. Gayet yeterli bence. Ama bu M4 için olsa mesela <clears throat> şöyle M4 için olsa telefon gayet dik bir şekilde kalabiliyor. Yani benim M4 hassasiyetlerime gayet uygun yaptığım hassasiyetler. Bu şekilde hassasiyetleri ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada dostlar şunu da söylemek istiyorum. <clears throat> Hiçbir şekilde hiçbir e-sporcunun, hiçbir YouTuber'ın hassasiyetleri, kontrollerini birebir almayın. Kontroller ve hassasiyetler kişiye özeldir. Siz başkasının hassasiyetini aldığınız zaman onun oynadığı gibi oynayacaksınız diye bir şey yok. O hassasiyetler onun alıştığı hassasiyetler, kontroller olduğu için o kişi güzel oynuyor. Yani siz de bunu aldığınız zaman güzel oynayacaksınız diye bir şey yok. Bu ne benim hiç hassasiyetlerim, kontrollerim ne de başkasının hassasiyet kontrolleri için geçerli. Sadece onu baz alarak kendinize özel hassasiyetler ayarlayabilirsiniz. Özellikle hassasiyetler diyorum çünkü jiroskop kullanıyorsanız mesela her telefonun hassaslığı farklıdır. Mesela benim telefonum 300'deyken şöyle döndürünce bu kadar döner. Sizin 300'de döndürünce şu kadar döner mesela. Bu telefondan telefona değişebiliyor. O yüzden kesinlikle başkalarının hassasiyetlerini, kontrollerini birebir kopyalamayın. Kendi el alışkanlığınıza, cihazınızın ekran büyüklüğüne, her şeye göre değişir bu. O yüzden hani kötü oynuyorsanız, bu sizin moralinizi bozuyorsa gidip başkasının kontrollerini, hassasiyetlerini alırsanız oynayamazsınız, daha çok moraliniz bozulur. O yüzden kendinize özel olan ayarları bulmanız gerekiyor. Bu da önemli bir dipnottu. Bu arada FPP tuşu da sol üstte ama bunu farklı bir yere koyabilirsiniz. Ben telefonda oynadığım için ekranım küçük. Yani çok da büyük. Aslında telefon için güzel bir ekranım var ama bir tablet kadar büyük olmadığı için şu piklemeler var, silah değiştirmeler var, atlama zıplama var. Benim burası çok kalabalık oluyor. O yüzden bunu buraya alamıyorum. Alabilsem güzel olurdu. Eğer tabletiniz varsa alabilirsiniz ama telefonlar için böyle biraz böyle değişik yerlere koymanız gerekebiliyor. Size bu şekilde yapabilirim. Videomuz ne kadar dakika olmuş? 8 dakika olmuş. Anlatacağım başka bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Size burada hassasiyetlerinize nasıl alışacağınız hakkında birkaç antrenman pratiği verebilirim. Öncelikle geliyorsunuz buraya. Şöyle bir şey takip yapın. Bu ne deniyor bunlara? Hedef takibi yapın. Hedef diyelim biz buna. Şu şekilde hassasiyetlerinize alışmanız için hedef takibi yapmanız önemli. Kesinlikle eğimi kafadan ayırmayın. Şu şekilde. Aynı şekilde bunu dürbünlerle de yapabilirsiniz şöyle. Mesela bu yarım yarım gidip geliyormuş. Hatta yarım bile gitmiyor. Bu şekilde bunu da yapabilirsiniz. Daha sonra ne yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şurada benim genelde çok kullandığım bir alan var. Şu kısımda standartta zorluk 2'yi ben genelde çok kullanırım. Silahım boşken kullanırım. Buraya geliyorsunuz işte. Zaten bunu biliyorsunuzdur birçoğunuz. Bilmeyenler için göstereyim. Buraya geliyorsunuz. Hedefleri vurmaya çalışıyorsunuz. Şöyle. İşte burada hassasiyetlerinize alışmanız için gayet yeterli bence. Günde bir 5-10 dakika girerseniz gayet güzel olur. Aynı zamanda eğer çok fazla TDM atmıyorsanız kesinlikle öneriyorum. Gidin sürekli TDM atın. Çünkü TDM sizin aim'inizi çok fazla geliştiriyor. Ayarlarınıza, kontrollerinize alışmanızı ve seriliğinizi arttırıyor. Bunu da kesinlikle öneriyorum. Tabii bunu da cıvkını çıkarmayın. Çünkü eğer klasik oyuncusuysanız klasik maçtaki her şeyi TDM'den alamıyorsunuz. Çünkü klasikte bir sürü taktik yapmanız gerekiyor. O yüzden aim'inizi bir kısmını TDM'de geliştirin. Geri kalanını klasiğe bırakın diyorum dostlarım. Anlatacağım fazla bir şey kalmadı. Videoda da 10 dakikayı bulmuş. <clears throat> Anlatacaklarım bu kadardı dostlarım. Eğer sizin ekstra sormak istediğiniz sorular varsa, <clears throat> aklınıza takılan şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve sizler için yararlı bir video olmuştur. Böyle videoların devamını istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum dostlarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.